Arkadaşlar bugün sizlerle oturduğum yeri göstereceğim. <laughs> Masalı gördüm.
Şimdi görüşürüz diyorum. Herkese öpüyorum.
YouTube videosu çekiyor.
Görüşürüz canlarım.
Şuraya bakın. Bakın canlarım diyor acaba. Onu kim görüyor ki?
Arkadaşlar şimdi buraya aldım videomu.
Bakın bakın.
Evet, şu an parkı göstermek üzere kalıyorum.
Evet arkadaşlar ben de göstereyim o gösteriyorken. Hı, bir dakika.
Buradan böyle başlıyoruz.
Ha, bu çekiyor hala ya. Ben böyle göstereyim bir dakika. Burası spor alanı. Böyle. Bak masal da çıkıyor ya. Kopyacıya bak.
Ama öbür park oyun parkı.
Bakın bakın. Öbür park daha güzel. Burası çok çirkin. Gittiler bizim şeyimizi öbür şey yaptılar. Bakın göstereyim size. Bakın. Bakın bakın bakın. E fazla gidemiyorum çünkü kızıyorlar. Gidemiyorum maalesef. Biliyorsunuz dün de video atmıştım. Bugün de atacağım. Ee, ben e, YouTube'da daha yeni olduğum için fazla bir şey bilmiyorum. Ee, Instagram hesabım falan var. Masalın sadece YouTube kanalı var. E, yakında o da size, yani ben size atacağım onu. Yani siz onun yüzünüzü gördün. Gördünüz pardon. Bakın bakın bakın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parktayız ve parkın şeylerini beraber izliyoruz.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ben hayatımda bu kadar bir şey görmedim ya.
Evet. Ama hani jelibon attığım şey harika. Tadı harika.
Jelibon attım şey.
Bu arada çok teşekkürler beni takip ettiğiniz için.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bak şimdi. Hmm, YouTube'a yazın.
Bu kadar söylüyorum.
Masal, Masal Nur Birleşik. Yılancı ayrık yazın. Bakın. Orada şey çıkıyor.
Başka hani Instagram'da resim yaptım, onu kendim yaptım.
Bal böyle bir şeyler çıkıyor. <laughs> Onu kendisi yapmadı.
Öyle arkadaşlar, şimdi görüşürüz.
Ve çok tadı iğrenç.
Bakalım canlarım.
Bana da gönderdi ve ay iğrenç, ben de onu denedim. Çok çirkin tadı biliyor musunuz? Ay kendisi, kendisi bile diyor.
Ne iğrenç be.
Bakın bakın tümüne bakın. <laughs> Ay.
Sen böyle hız yapabiliyor musun?
Yo. Çok da çirkin olmuş. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar. Aç masal. Aç aç. Oh kaptım yerini. O ayağım acıdı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapalım bilmem. E, yorumlara yazın. Bir gün ne yapalım biliyor musunuz? Masala kışkırtma yapalım. Tamam mı? Nasıl bir kışkırtma yapalım? Böyle masalın en hiç sevmediği ne biliyor musun? Ee, ne olsun? Hiç sevmediği odasını dağıtma. Odasını böyle karıştıracağım, dağıtacağım arkadaşlar ve bir, bu videoyu size sizinle paylaşacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Yarın görüşürüz. Bay bay.